Evet sayın seyirciler. Gezgin çok gezer. An itibariyle Cavır Uçtu Yaylası'nda. Bugün ayın kaç oluyor? Temmuz ayının 22'sindeyiz. 2021 günlerden Perşembe. Şu manzaraya bak ya Allah'ım ya. Ey maşallah maşallah. Allah ses vereyim.
Ben gönlümü
sana verdim,
pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm. Gelmedin yar,
gelmedin yar.
Ben gönlümü
sana verdim,
pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm. Gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar, sözüm var sana. Duy sesimi,
sitemim var sana.
Yol bekler, gözüm yollarda. Gelmez oldun,
gelmez oldun. Dağlar dağlar, sitemim sana.
Duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler, gözüm yollarda. Gelmez oldun, gelmez oldun.
Evet, Cavır Uçtu Yaylası'ndan şöyle güzel manzaralar seyrediyoruz arkadaşlar. Bulutlarla dağlar.
Anla beni, gidecek yolum yok. Sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar,
gelmedin yar.
Anla beni, gidecek yolum yok. Sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar.
Gelmedin yar, dağlar
Dağlar dağlar, sözüm var sana. Duy sesimi, sitemim sana.
sana bekler
Yol bekler, gözüm yollarda. Gelmez oldun, gelmez oldun.
gelmez oldun. Dağlar dağlar sana,
Dağlar dağlar, sözüm var sana. Duy sesimi, sitemim sana.
sana bekler yollarda,
Yol bekler, gözüm yollarda. Gelmez oldun, gelmez oldun.
gelmez oldun.
Tamam değil, altı bu çıkmış.
Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Cavır Uçtu Yaylası'ndan herkese Allah'a emanet olun.
Ha, sen kocan mübarek.